T Y T nasıl yapılır? Evet, iki bin yirmi dört T Y T matematik sorularında otuzuncu sorudayız. Son matematik sorumuz. Tabii ki sonrasında devam ediyor. Geometri sorularıyla devam edeceğim ama matematik sorularının otuzuncusu. Her daim hangisi oluyor? Olasılık sorusu oluyor. Olasılık sorusu birçok arkadaşın kaçtığı soru tarzı. Hatta o konuyu da çalışmayayım ya, bir tane soru geliyor diyorsun. Arkadaş konu çok uzun değil. Kısa bir konu. Anlaşılır bir konu aslında. Ha, isterse burada ÖSYM ne yapabilir? Ağrı Dağı'nın zirvesine soruyu oturtturabilir. Bu kadar zor bir soru sorabilir. Ama ÖSYM de bu olayın farkında. Burada zorlamıyor. Gerçekten kolay sorular. Son üç yıldır gelen soruların hepsini zaten sırayla çözeceğiz. Kampta da göreceksin. Çok kolay sormaya başladı. Olasılık soruları yapılabilir düzeyde sorular geliyor. Ne demek istediğimi birazdan o otuzuncu soruyu masaya yatıracağız. Analiz edeceğiz, sen de göreceksin zaten. Benim burada boş laf yapmama gerek yok. Hani boşa konuşmama gerek yok. Anlaştık. Gönder gelsin dedim. Şimdi otuzuncu soruya giden yolda. Tabii ki önce olasılığın mantığında yatan şey şudur. Hani örneğin P A olayının gerçekleşme olasılığı. Birinci soruyu çözeceğim, biraz beklesin. İstenen tüm durumlar, daha doğrusu tüm durumları yazacaksın paydaya. Adamın istenen durumlarını, sorunun istenen durumlarını paya yazacaksın. Bunun oranı bize cevabı verecek. Ben önce şurası üstünde durmak istiyorum. İstenen tüm durumlar. Bunu buldum mu zaten diğeri kolay. Biraz daha kolay. altı farklı oyuncak. üç tanesi Sema'ya, iki tanesi Neşe'ye, bir tanesi Zerrin'e olmak üzere rastgele dağıtılacak. Buna göre oyuncak dağıtımı işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Bak, tüm durumu soruyorum sadece sana. Ve bu soru bir önceki soruyu da eğer izlediysen yirmi dokuzuncu soruyu, oradaki mantıkla çok benzer. Hani böyle arkadaşları e, nerelere gönderiyorduk? İllere gönderiyorduk otobüsle ya. Aynı mantıkla seçiyorum. altı tane oyuncağım var. üçünü Sema'ya vereceğim. altının üçlüsü. Sema çık aradan. Geriye kaldı üç oyuncak. İkisini Neşe'ye vereceğim. üç oyuncaktan ikisini Neşe'ye verdim. Geriye kaldı bir oyuncak. Bir oyuncağımı da Zerrin'e verdim. Hadi geçmiş olsun. İşte bütün durum bu. altının üçlüsü altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki. üçün ikilisi üçün birlisine eşit. üçtür o da, o gitti. Şuradan iki kere üç altı. altıyı sadeleştirdim. dört kere beş yirmi. üç ile çarptım, ne yaptı? Cevabım altmış yaptı. Doğru cevap C seçeneği. Tamam. Geldim ikincisine. Aralarında Engin'in de bulunduğu altı kişilik bir gruptan bir başkan, iki yardımcı, üç yedek, üst üye seçilecektir. Üye seçilecektir. Seçimden önce bu seçim sonucu hakkında tahminde, bak artık sınav sorusuna daha ikinci soruda gelmiş oluyorsun. Bu kadar da kolay. Seçimden önce seçim sonucu hakkında tahminde bulunan Engin, e hocam tahminde bulunan Engin'in tahminin gerçekleşme olasılığı nedir? Şimdi Engin'in tahmini, Engin tahminde bulunuyor. Bu tahmin kaç farklı şekilde yapılabilir demeyeceğim. Önce Engin'in tahmini bir tane, doğru mu? Engin'in istediği tüm durumlar içerisinden sadece bir tanesi. Yani ben P A olasılığını bulurken Engin'in istediği durum bir tane, onu yukarıya yazıyorum. Tüm durumları aşağı yazacağım. Tüm durum ne hocam? altı kişilik grup. Bir tane başkan seçtim. altının birlisi.
altıdan biri gitti beş. beş kişiden iki tane yardımcı seçtim. Gitti ikisi üç. üç kişiden de üç tane yedek üye seçtim. Soru bitti. Geçmiş olsun. altının birlisi altıdır. beşin ikilisi ondur. üçün üçlüsü birdir. Çarptım, cevap altmıştır. altmışı getirdim, tüm durumların altına yazdım. Hocam istenen, Engin'in istediği bir tane durum var. Tahminde bulunuyor. altmış durumdan birini seçti hocam. Adam. Gerçekleşme olasılığı bir bölü altmış. Bitti. Ya dön şimdi bak sınav sorusuna çözersin. İddia ediyorum çözersin. Ha daha zorlarını çözelim o zaman arada biraz daha. Hadi bir tık zorlayalım. dört Rusya, üç Almanya, bir İngiltere vatandaşının bulunduğu sekiz kişilik bir turist kafilesi dört kişilik, üç kişilik, bir kişilik üç odaya rastgele yerleşecek. Yerleşme işlemi sonunda her odada yalnız bir ülke vatandaşının bulunma olasılığı nedir? Önce Mehmet Hoca ne dedi? Hocam önce tüm duruma bir bakalım. Tüm durum için insanları ayırt etmiyorum. Diyorum ki burada kaç tane insan var özünde? dört, üç, yedi, bir daha sekiz. sekiz tane insan var. Bu sekiz insanın dördünü bir odaya yerleştirdim. Elimde kaldı dört insan. Bu dört insanın üç kişilik odaya yerleştirdim. dördün üçlüsü. Yalnız üçün üçlüsü yazdık, öyle değil. üçü gitti. üçü gitti. Bir insan kaldı. O bir insanı gittim üç, bir odaya, bir kişilik odaya yerleştirdim. sekizin dörtlüsü sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş bölü dört çarpı üç çarpı iki. dördün üçlüsü dördün birlisi, o da dörttür. Bir de buradan biri var. dört kere iki sekiz gitti. iki kere üç altı gitti. iki kere beş on. Şuradan yetmiş. yetmiş çarpı dört. dört kere yediden yirmi sekiz. Cevap ne geldi? iki yüz seksen. Hadi geçmiş olsun. Bu nedir? Tüm durum, yani P A olayı için benim istediğim tüm durum iki yüz seksen. Peki hocam burada sıkıntı şu değil mi? Ben dört Rus'u dört kişilik odaya yerleştirmek zorundayım. Aynı insanlar, aynı ülkedeki insanlar aynı odalarda kalmak istiyorsa üç Alman'ı üç kişilik odaya, bir İngiliz'i bir kişilik odaya yerleştireceğim. Bunu kaç farklı şekilde yaparsın? Bir. Ya bak dört Rus'u dört kişilik odaya bu kadar şekilde yerleştirebilirim. üç Alman'ı üç kişilik odaya bir şekilde, bir kişilik İngiliz'i bir kişilik odaya bu kadar şekilde. O da bir durum yapar. Aslında istediği durum benden bir durumdu. Yani burası kritik nokta. Dikkat et. Doğru cevap deniz seçeneği. Kritik nokta deyince de hemen akıllar türeve gitmesin. Dur. Bak mesela bu bir tık daha zor olabilir bu sorunun. altı dairenin üç tanesi kırmızı, iki tanesi sarıya, bir tanesi maviye rastgele boyanacak. Aynı renge boyalı dairelerin yan yana olma olasılığı. Tamam, yan yana durumunu hesaplayacağım. Ama önce benim bu daireleri boyamam lazım. Ne yapacağım? Tüm durum. altı tane dairem var. Önce üç tanesini kırmızıya gel seninle boyayalım. altının üçlüsü. Geriye kaldı üç daire.
üç dairenin ikisini sarıya boyayalım. Kaldı geriye bir daire. Bir dairenin birini de maviye boyayalım. altının üçlüsü altı, beş, dört bölü üç, iki. üçün ikilisi üç, birin birlisi bir. iki kere üç altı gitti. dört kere beş yirmi, çarptım altmış. Tüm durum ne hocam? altmış tane durum var. Bak A olasılığını hesaplayacağım. Benim istediğim ne? Bunlardan üç tanesini neye boyuyorum? Kırmızıya. Bunlardan bir tanesi maviye boyanıyor. Dur şuradan bir tane de sarı renk seçelim de hani gerçekçiliğini korusun sorumuz. Şunlardan özür dilerim. İki tanesini de sarıya boyayacağım. Bu durum kaç farklı şekilde yan yana olabilir? Yan yana olma ihtimallerini soruyorum. Bak burası kritik işte. Bu grup bir eleman gibi düşün. Maviyi bir eleman olarak düşün. Sarıyı bir eleman olarak düşün. Bunların kendi aralarında yerlerinin değişmesi sorudaki istenen durumu değiştirir mi? Değiştirmez değil mi? üç tane elemanın kendi aralarındaki yer değişimleri değiştirmez. Benim istediğimde aslında burada altı tane durum var. Yani kırmızı sonda boyanmış olabilir. Sarılar başta boyanmış olabilir. Mavi ortada. Mavi başta, sarı ortada, kırmızı. altı tane farklı durum gelmez mi? üç faktöriyelden. Aşağıda da altmış var. Sadeleştirdiğimde doğru cevap bir bölü on. Bu soruda kritik vaka burasıydı bu sefer de. Tamam. Doğru cevap ne oldu? Hop, yeşili kaldırdığımız için eş, işaretleyemeyeceğiz ha. bir bölü onla D seçeneği. Güzel. Artık sınav sorusu ayarında bir soruya gidelim. O zordu yukarıdaki, daha kolay. Bir satıcıya gelen yedi farklı siparişin biri Aydın'a, ikisi Bursa'ya, dördü Balıkesir'e gönderilecek. Siparişlerin üzerinde gideceği yerleri yazmayı unutan satıcı siparişleri kargo şirketi ile rastgele göndermiştir. Peki kaç tane tüm durum var hesaplayalım mı? Ya da bir bitirelim soruyu. Her şehire beklenilen sayıda sipariş geldiğine göre tüm siparişlerin doğru olarak gönderilme olasılığı nedir? Şimdi doğru siparişlerin doğru yerlere gidebilme durumu, doğru sipariş kaç farklı durumda olabilir? Mesela doğru sipariş iki farklı durumda olabilir mi? İmkansız abi. Aydın'daki o paket Aydın'a gitmeli. İşte e, Bursa'ya gidecek o iki paket Bursa'ya git. O durum bir şekilde gerçekleşebilir. Tıpkı benim burada sana söylediğim o Rusların aynı odaya, Almanların aynı odaya girmesi. Aynı paketlerin aynı ile gitmesi. Ne farkı var bu soruyla? Ne farkı var bu soruyla? Hikaye değişiyor. Soru aynı. İstenen durum bir. O zaman benim kime bakmam lazım? Tek derdim ne? Tüm durum. Onu nasıl hesaplayacağız? Hocam yedi tane farklı sipariş var. Aydın'a birini gönderdim. altı tane kaldı. altı taneden ikisini Bursa'ya gönderdim. dört tane kaldı. dört tanesini de nereye gönderdim? Balıkesir'e. Geçmiş olsun. yedinin birlisi yedi. altının ikisi altı çarpı beş bölü iki. dördün dörtlüsü bir. Sadeleştirdim üç. üç kere yedi yirmi bir. beş ile çarptım beş. iki kere beş on. yüz beş.
Benim istediğim bir tane durum, tüm durum yüz beş tane. O halde sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Biz artık sınav sorusunu gönül rahatlığıyla şu sorular ışığında çözebiliriz. Ki şurası bence bir tık daha zor olanıydı. Ama sen artık soruya hazırsın. O halde diyorsun ki iki bin yirmi dört otuzuncu soru olasılık, artık korkmak yok. O soru da cepte.